Birlikte bir YouTuber oynayacağız. Hemen gidelim. Bu arada beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Ateş bir Bu muydu ya benim sevdiğim karakter? Ya nasıl ya, ne alaka? Eh tamam bu. Bir şey. Eskiden oynamıştık çünkü bu arada arkadaşlar çok seviyorum bu, bu arada eskiden. Evet arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Açıyoruz. No! Lamborghini is the my heart.
Niye bu?
Yo.
İşte bunu e, hani az önce e, video ekledim ya bir tane bana. İşte ben de buna bir tane şarkı koyalım bu fotoğrafta e, videoda. Sonra videoyu ekleyeceğiz. Anladın mı?
Bunu mu yapayım?
Hayır bak. Sınak, Sınak Tapınağı'nın içinde bir tane el sallayarak fotoğrafımı çektim, onu yap. Ona gibi bir tane fotoğraf çekeceğim. Çekeceğim.
Bekle dur.
Ben hangi fotoğrafımı seçiyorum?
Şu.
Evet bu.
Ben içerideyken alem değişmiş.
Tamam.
Olunca bir tane daha şarkı ekleyeceğim ha.
Bekle.
E şarkı hala yüz, tövbe tövbe.
Burada dursun. Bekle ver ya.
Ben içerideyken.
Gitti de.
Bir tane daha video ekleyeceğim.
Ya, aman.
İshal olmuşum. Tuvalete gidebilir miyim? Ben Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kuzenimi açtım arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimi şey yapıyordum da. Hemen daha kaçıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kuzenimi arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Hadi de yıllar.
Arkadaşlar.
Bir tane daha ekleyeceğim ben.
Hayır ya, bana ne ya?
Hadi bakayım.
Bana ne? Alacak bir şey.
Yok yok yani.
Hayır, ben video çekiyorum bana. Arkadaşlar sana da
Bakalım.
Yani bir iki bin yani işte yani mesela. Ne sekiz bin mi? Hmm, sekiz bin, sekiz bin. Yeter oğlum, ne sekiz bin? Benim lazım abi. İki, üç, altı, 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 üç, benim lazım abi. Altı, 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 Bir dakika lan, bu ne? dört bin, iki bin beş yüz.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum arkadaşlar ilk başta çok eziktik, şimdi bakın işte. Ne abi abi. Arkadaşlar bunu almışım. Arkadaşlar demek istemiyorum da bok gibi oldu arkadaşlar. Söylemek yok.
İçeride, içeride desem daha iyi olmaz mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Yapıları oynuyor. Benim sesim çok fazla. Evet arkadaşlar. Devam edeyim.
Ne diyorsun oğlum?
Evet.
Ben içerideyken alem değişmiş. Bundan sonra alem buysa racon tek.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tam yedi.
Dede, senin telefonun hangi marka?
Hmm. Telefon.
E, benim telefonum Mu sen?
Hı.
Evet oluyor Meryem.
Oluyor mu sen?
Değil mi?
Evet, şarj aleti.
Şarjı.
Eşref asker olmuş.
Oluyor oluyor.
Şarjı oluyor da şimdi ben gelmiş yani ben telefon
Eşref asker olmuş şimdi. Tamam, seninki dolunca benimkini takar mısın?
Tamam.
Ben şunu çıkartayım.
Hatta anneannemde şey var ya, şarjı var ya.
Anneannem de yokmuş. Anneanneminki uyumuyor.
Şarjı var ya, telefon.
Vermiş eski şarjör.
Tamam arkadaşlar.
Buraya koyayım. Daha çok değil.
Yusuf. Ama dur. Yeter de güncelleyeyim. Yok az.
Dede eline sağlık. Oğlum bak deden halletmiş.
Ne?
Fermuarını halletmiş deden.
He dede benim kimin de yapacaktın ha? Hatırladın mı dede?
Dede de terzilik desem var.
Dede?
Anne dedeminki uyuyormuş, benimkine.
Yine gelsin.
E, dedemin şarjı olmuş ben.
Getireyim mi? He?
Gelsin oğlum gel.
Bekleyin arkadaşlar.
Eymen
Meryem, şimdi koridor var ya. Koridorun sonunda bir tane şey var. İşte orada şey var. Orada
Ee,
Eee, ne varmış? Delake. Beraber dışarıya gidelim. Evet.
Ben içerideyken alem değişmiş. Bundan sonra alem buysa racon tek.
Aa, Zehra bak. Zehra.
Ben içerideyken alem
Zehra bak. Senin telefonu şarjı
Ben içerideyken
Hemen yarım saat sonra söyleyeyim ya.
Zehra bak. seksen altı.
Yarım saat var. Yarım saat sonra ben şey
Bu yıl.
Yaparsa öyle
Evet arkadaşlar geldim. A F K'ydım. Evet.
Ama benimki çok yavaş oluyor.
Ben
O yirmi binim oldu arkadaşlar. on beş. Artık bir sürü bir sürü geliyor paralar. Burayı tamamladık. dört bin direkt dört bin geliyor.
Çok komik oldu.
Arkadaşlar arkadaşım beni çağırıyor.
Değil mi? Bak şimdi normal halini göster. Ve göstermedim.
Geliyorum ha. Miau miau miau.
Ben o kadar da değil. Ayaklarına bak.
Ya ne yapıyorsun ya?
Önceki hali.
Iiii, kız mısın sen?
Zehra Fenerbahçe ben. Ay ben bunu çok istiyorum.
Dişini Kız mısın oğlum sen kız?
Ben de.
Kırmızı yaş, kırmızı yaş, saçma ah. Allah Allah. Ay, oho. Ne? Kır kır kır.
Hı.
Diyorum seni. Evet arkadaşlar geri geldim çünkü hiçbir şey arkadaşım yok ortalıklarda. Şimdi geldim arkadaşlar, evet. Şimdi şey yapalım. Bakalım kaç paramız olmuş. altmış iki bin arkadaşlar.
Saçım olmaz.
Bence pahalı değil mi arkadaşlar?
Ya.
İkinci kat geldi.
Hayır.
Al al bak bir tane alıyorum. Ne? Ne diyor oğlum, ben bunun önünden geçmem oğlum, git lan. Ne diyor oğlum? My, my God. Ne diyor oğlum?
Zehra'ya bak.
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Sizlerle birlikte eğer bu videoyu daha çekmemi isterseniz çekeceğiz.
Ne yapıyorsun lan?
O yüzden arkadaşlar bitti videomuz, bay bay.
Bitmeyecek.